Kınalıada'dayız. Size kocayemiş meyvesini tanıtmak istiyorum. Bilmeyenleriniz için tabii. Kendisine ağaç çileği, orman çileği, orman portakalı, dağ çileği, yani çeşitli isimler de verilmiş. Başka başka isimleri de var ama asıl adı kocayemiştir. Çok güzel bir tadı var bu meyvenin. Tabii şu an olgunlaşmamış halde. Olgunlaşmamışken yeşil ve küçüktür. Olgunlaşmaya başladığı anda önce sarıya sonra kırmızıya döner. Bazen turuncu da da kalabilir. Ee, o renklere geldiğinde yenilme zamanı gelmiş demektir. Tabii daha büyük oluyorlar o zaman. E, tatları da çok güzel. Ekşiden tatlıya giden bir tat skalası var. Ee, enteresandır. Kınalıada'nın bu bölümü kocayemiş ormanı olmuş resmen. Çok hoşuma gitti benim. Uzun zamandır rastlamıyordum bu meyveye. Ee, bizim Batı Karadeniz'de Zonguldak ve Bolu civarlarında çok var bu meyveden. Çocukluğumuzda ormanda rastgele e, karşımıza çıkmıştı. Bir e, deli cesaretiyle yedik, tadına baktık. Çok beğenmiştik. O gün bugündür severim kendisini ama ondan sonra bir daha yedim mi emin değilim. Yani çocukluktan sonra bir daha yemedim zannedersem. Ee, sonbahar dönemleriydi galiba bu meyvenin olgunlaşma dönemleri. O dönemler geldiğinde belki buralara tekrar yorum, yolumuz düşerse bir kere daha bu koca yemişleri ziyaret etmek ve tatlarına bakmak isterim. Kınalıada'dan herkese sevgiler. Ee, çok sıcak ve aşırı yoruldum çekimlerden dolayı. Üzerim ekipman dolu. O yüzden çok seri konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Prens Adaları T V'yi seyretmeye devam edin. Bizimle kalın. Daha çok güzel şeyler göreceksiniz. Sevdiklerinize de tavsiye etmeyi unutmayın. Sevgiler, ben Atalay Kırbancıoğlu.